Merhaba arkadaşlar. Evdeki eski sofra bezi ya da büyük parça kumaş, herhangi düz renkli kumaşlardan torba, alışveriş torbası nasıl yapılır onu anlatacağız. Bizim evimizde bulunan masa örtülerinden, eskilerden, tabak altlığı, tabak altlıklarından alışveriş torbası yapacağım. 3 tanesi benim için yeterli. Şimdi burayı keserek bir dikdörtgen elde ediyoruz. Ben bunları size ölçülerle ilerleyeyim, ölçü vererek. 42 santime 56 santim ölçülerde iki tane dikdörtgen hazırlıyoruz. Bunu körüklü yapacağımız için 15'er santimden çıkartabildiğimiz kadar parça çıkartıyoruz. Eğer buna ölçü verecek olursak 152 santim uzunluğunda bir parçamız olması lazım. 2 adet 40'a 56 böyle parçamız var. 16 santime 160 santim 3 parçamız var. Şimdi ilk şu 3 parçamızı birbirine eklemekle başlıyoruz. Şimdi uzun parçayla küçük parçayı birbirine dikiyoruz. Sonra buna tekrar gazi çekiyoruz. Şu şekilde yatırarak şu şekilde. Ve bu pislikleri regola yapıp temizliyoruz.
Şekilde bir kutu gibi şekil elde. Ve aynı parçayı, böyle kutu gibi olan parçayı kenar ucundan tekrar dikmeye devam ediyoruz. Bu şekilde yine aynı uç getirerek 1 santim geride bırakarak başlıyoruz. Şimdi bu şekile getirdiğimiz torbamızın tersini yüzüne çeviriyoruz. Şimdi bu hale torba şekline getirdiğimiz kumaşımızın şu dikiş yerlerini, şu içindeki pislik parça içeride kalacak bir şekilde şu şekilde tutuyoruz. Bu şekilde tutup buradan dikiş çekiyoruz. Burayı, yani torbanın ağzını bu şekilde temiz bir kıvırma yaparak burayı bitiriyoruz. Şimdi o küçük ince parçamızı da şu şekilde ikiye katlayarak boydan boya 1 santim genişliğinde, yani dikiş payı boyunda dikiyoruz. Diktikten sonra ikiye bölmemiz yeterli. Bu şekilde ikiye böldük. Şimdi burayı en son bitiş halini görelim. 38 santime düşmüş. 38 santimin yarısı 19 santimi işaretliyoruz. 19 santim. Yaklaşık bir el girecek yer 12 santim kadar. 6 santim bir tarafından, 6 santimde bir tarafından işaretliyoruz. Sonra bizim 40 santimlik saplarımıza geldi. Bunları da içeriden zarf şeklinde dikerek torbamızı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, en son şeklimiz bu hale geldi. Şurayı da yakından göstermek istiyorum. Torba gibi şu şekilde katlayarak ütülüyorum. Evet arkadaşlar, torbamız bu şekilde hazır. Körüğümüz de var. Bunun altına bir karton koyduğumuzda çok şık bir torba olur.